No, direkt bırakıldık. <laughs> Ah, bu oyunun böyle olduğunu unutmuşum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Insurgency Sandstorm oynuyoruz. Ve açıkçası ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum. Direkt randomize bir şekilde girdim ve yani şöyle söylemem gerekiyor. Insurgency Sandstorm ilk oyunu Insurgency olanla beraber karşılaştırılınca Sandstorm'un ne kadar daha iyi olduğunu ve gerçekten güzel bir oyun olduğunu gösteriyor efendim. Hepinize tekrardan merhabalar. Hadi başlayalım. Biraz da müziği fullleyelim. Değişik grafiklere sahip ve hiçbir zaman, yani müzikten de anlayacaksınız, hiçbir zaman kontrol edemediğim bir silah sistemine sahip. Gerçekçi bir silah sistemine sahip. Gerçekçi bir oyundur kendisi. Ve şunu söylemem gerekiyor. Oyun çok güzel. Ya ilk testlerimden, ilk grafik ayarlarımı falan yaptım ve şöyle söylemem gerekiyor. Bir online oyuna gireceğiz ve size oyunun nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Silah kostümizesinden, yani customize'ından, yani silah dizaynlarındaki o işte ne bileyim üstü çıkar git 4x koy, işte ne bileyim ön tarafa bir tane susturucu yapıştır falan tarzında diyorum. Tak anlamında da yapıştır ne ya? Sanki uhuyla yapıştıracağız anasını satayım. Her neyse. Oyunu tamamıyla size göstereceğim. Gerçekten doğru düzgün bir gerçekçi, karakterlere baskılı bir oyun olmayan bir ilk oyunumuz olabilir. İlk serimiz olabilir. Insurgency Sandstorm bu YouTube kanalında. Ve daha da fazla uzatmadan oyuna başlayalım efendim. Tutorial'dan girmek isterim ama yani ne kadar izlemek istersiniz tutorial'da bilmiyorum. Oyunu anlamak için genellikle ben oyunun direkt kendisini oynarım ki nasıl çalıştığını anlarım. Ama tutorial'da öğrenmek her zaman daha iyidir. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Co-op oynayabiliriz. Ya yapay zekaya karşı ya da gerçekten gerçek oyunculara karşı kapışabiliriz. Ki benim yapmak istediğim aslında bu. Ama size oyunu tanıtmak, oyunu anlatmak ve oyunun gerçekten ne kadar güzel olduğunu anlatmak için buradayım. Bu bir sponsorlu bir video değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Oyunu ne kadar sevdiğim ile alakalı. Niye 3 levelsin, niye bu oyunu bu kadar savunuyorsun diye soracak olursanız Insurgency'nin ilk oyununu çok böyle bir 30 saat falan oynadım ya da 20 saat falan oynadım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ve oyunu gerçekten beğenmiştim. Ve bir süre sonrasında Sandstorm çıktığında silmiştim ve uzun süre sonrasında tekrar satın almıştım Sandstorm'un kendisini.
Tekrardan niye dediysem burada. Ve sonrasında oyunun işte grafik ayarları, işte bozuklukları, FPS dropları falan derken bütün ayarlarını değiştire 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 en uygun konuma getirdim. Hem bilgisayarıma karşı hem de size nasıl uygulayacağım, nasıl görüntü sunabileceğim ile alakalı videolar falan da izledim. Ve ayarları yaptıktan sonra böyle bir ekranla karşılaştım. Evet, oyunun grafikleri o kadar iç açıcı değil. Şöyle söylemem gerekiyor. Oyunun grafiklerini fulllerseniz güzel bir grafik alabilirsiniz. Ama benim gibi bilgisayarı olan birisinde bu grafikler pek iyi çalışmayacak. FPS dropları yaşayacaksınız. Bazen oyununuz crash bile yiyecek. Yani oyununuz tak diye kapanacak. Önünüze tak diye bir error çıkacak. Diyecek ki oyunun kapandı. Ne yapıyorsun sen? Ben öyle manyak bir bilgisayar değilim. Ben alçak bir bilgisayarım. Ben düşük bir bilgisayarım. Alçak ne ya? <laughs> Ben düşük bir bilgisayarım. Ne yapıyorsun ya? Diyecek ve sizi tekrardan bu menüye atacak. Ya da oyununuz direkt kapanacak. O yüzden yani grafik anlamında biraz dikkatli olun grafik düzenlerken. Aa, şu müziği kulağım ağrıdı. Gerçekten kulağım ağrıdı. Size gelen sesi azıcık açtım. Tamamdır. Co-op. Yeni map. Gap. Aa, yeni map'e de bakabiliriz bu arada. 8 kişilik vs AI'ye karşı gün ve yani AI dediğim yapay zekaya gün ve akşam içeriyor. Survival Mode, Fire Support, Outpost Mode, Checkpoint Mode ve Night Equipment barındırıyor. Ya gece görüşü, artillery, bombardıman yani sağlayıcısı, işte hayatta kalma modu, outpost yani bir bölgeye ele geçir sonra diğer bölgeye geç modu, yani checkpoint modu pardon o. Outpost modu da herkes bir bölüme saldırıyor. Modun ismi o. 10 gün içerisinde bitiyormuş. Açıkçası bunu oynamak istiyorum. Size de bunu gösteririm. Region Preferences. West'te oynamıyorum. Lütfen, teşekkür ederim. İyi günler. Hadi başlayalım. <sighs> Oyun bulma zamanları nasıl diye soracaksanız söyleyeyim. AI yani yapay zeka için çok güzel. Çünkü herkes bu oyunu multiplayer için oynamıyor. Multiplayer oynayan çok büyük bir kitle var. Ama yapay zekaya karşı oynamak isteyenler de güzel güzel direkt gördüğünüz gibi 20 saniye, 30 saniye, 40 saniye League of Legends gibi böyle Valorant gibi sürekli oyun bulabilirsiniz. Tabi gecenin bir köründe bulmamanız dileğiyle diyorum çünkü Türkiye saatlerine göre sabah 4'ten sabah 8'e kadar Yani gün başlangıcından ekmek almaya gideceğiniz zamana kadar diyeyim, saat 8'e 9'a kadar. Hiçbir oyun bulmuyor bazen. Insurgency'den bahsetmiyorum burada. Çoğu oyun için geçerli aslında bu. Insurgency özel olarak o saatler hani 4'ten 9'a kadar oyun bulamamışlığım var. İnternetim mi kötüydü onu bilmiyorum tam olarak. Oralara girişmeyeceğim. Oralara o kadar teknik bir insan değilim. Ama dediğim gibi oyun güzel. Ve hadi başlayalım. Survivor olacağım. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi silahımızın suppressor, optik olarak herhangi bir optik, skinler falan takabiliyorsunuz. Ben Midnight Blue'yu alabilir miyim? Ha, DLC'leri de var evet oyunun. DLC ile alakalıymış o. Aa, okey. Anlaşılan bir primary seçemiyoruz. O yüzden Survivor modunda bu şekilde. Nasıl deployluyorduk? Onu unuttum. Heavy armor'umuz var. Tamam, güzel. Ops, onu çıkardım. Heavy armor. Evet, resupply diyerek başlayalım. Bu oyunu çok hızlı oynamamanızı öneriyorum. Çünkü oyun inanılmaz bir gerçekçilik barındırmaya çalıştığı için biraz o konuda sıkıntılı. Selam. Şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Ve gördüğünüz gibi oyun bu şekilde. Tatlı bir tactical, taktiksel bir oyun kendisi. Şu an anlaşılan Capture modunu oynuyoruz. Ya Outpost modunu. Pardon, Checkpoint modunu. Bir yeri al, sonra diğer yere git mantığıyla. Ve açıkçası böyle bu modları genellikle seviyorum. Multiplayer modlarda olsa bile. Niye o kadar fazla zaman aldı benim bu adamı vurmam ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal reflekslerim yetmedi diyelim. Seni arkadaşım sandım. Selam. Şu silahı alabilir miyim? AKS-74U en sevdiğim yakın dövüş silahlarından. Close quarters, yani yakın savaşlarda iyi olan bir silahtır. Hızlı şeyiyle. Burası Locked abi. Biz niye buradayız onu da bilmiyorum.
Mermimizi kontrol edelim. Güzel. Mermimiz var. EQ var bu arada oyunda. Yani sağa sola lean, sağa sola eğilme. Oo. Bir light machine gun. Ha, oyunda evet buy up'lar var. Oyun bana güzel hatırlattı. Yani o yeni silahlar. Grace Gun. Oha, eski bir silah kendileri. Bu oyunda olmasına şaşırmadım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Ben bu silah Heroes and Generals diye bir oyun vardı. Onu da kullanıyordum. Kendisi... Onun da belki videosunu çekerim. O da güzel bir oyundur. Bugünlerde pek oynamasam da. Oo, binaya bak. Buraya saldıracağız. Ops. Bu oyun bir Call of Duty değil, bu oyun bir Battlefield değil. Oynayabildiğiniz kadar tactical oynamaya çalışın. Grace Gun acayip tatlı ya şu an. Bu silah oynamayalı bayağı olmuş. Dediğim gibi taktiksel bir oyun değil. Öyle sağa sola kaçıp kayıp böyle adam vuracağınız bir oyun değil. Taktiksel yavaş oynanış istiyorsanız bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum efendim. Oyunun bir şeyi değilim. Bir öyle ağır oyuncusu değilim. Yani sürekli sabah akşam oynamadığım ya oynadığım bir oyun değil. Hadi lan avradını. Ne yapıyorsunuz ya? Korktum ama. <laughs> Abi Allah aşkına. Şunu reloadla. Sağ üstte de şeyleri, eğitimleri görebilirsiniz. İşte bu zaman bunu yap, şu zaman şunu yap diye. İşte C tuşu da böyle şey yapıyor. Önünüze enemy spotted falan tarzında. Hadi gidelim artık buradan. Bizim burada ne işimiz var hala? Ananı avradın. Ya ne yapıyorsun lan?
Race Gun'a her zaman bayılmışımdır ya. Oğlum çok iyi. Grace miydi? Oy, son anda evet, Lucky attachment'ını başarımını kazandım. İşte son mermiyle adam öldür falan tarzında. Yüksekten fazla atlamaya çalışmayın benim gibi manyak gibi. Canınız gidebilir. Oyun çok karanlık değil mi şu an ya? Ben tuhaf bir ayar mı yaptım acaba oyuna girmeden önce? Selamun aleyküm. Ne vereceksin bana? Oy, Close Quarters MK18. Kendileri tarımalı bir ya M4A1 direkt. Gördüğünüz gibi silah sıkışları falan hala. Uf, oyunu özlemişim. Oyunu özlemişim. Ne yapıyorsun? Niye yüzüme baktın lan o kadar? Ananı. <laughs> Timing'e bak. Önüme çıktı o sırada. Hayır. Kardeşlerim, kazanabilirsiniz. Kaçması devam ediyor. Güzel. Bu oyundan sonra da oyun bittiğinde şey yaparız. Videoyu durdururuz. Son söyleyişlerimi yaparım. Söyleyişlerimi yaparım. Ve sonrasında dediğim gibi yorumlardan oyunu beğendiniz mi beğenmediniz mi görürüm. Aa, gördün Vladimir Putin. Vladimir Putin'in bu oyunda ne işi var lan? <laughs> Aa, başkanım EQ yapın, EQ EQ. <laughs> Allah aşkına tabancana geçer misin? Allah'ım bir de eski tabanca almış. Oy. Nedir? <laughs> Putin hayır. Bu da ne yapıyor? Aa, secure'lediler. Oğlum çok iyisiniz ha. Adeta gizli bir takım. Iron Sight'tan hiçbir şey görmüyorum. Göz göz arpacıktan hiçbir şey görmedim bu arada. Nereye gitmemiz gerekiyor? Sola. P'ye gitmemiz gerekiyor. Ha, artık klikten meleğiydi bu arada, evet. İyi hatırlattı oyun bana şu an. Oyun dediğim gibi gerçekçi olduğu için biraz her tarafa bakmak zorunda kalabiliyorum. Nedeni ise dediğim gibi hani gerçekçiliği ön tarafa çıkardığı için oyun korkutucu. Azıcık da olsa bir korkutuculuğu var.
Oyunu ne kadar az oynamış olsam da kendisi güzel oyunlardan bir tanesidir. Ödümü patlattım bu arada abi. Öyle harbiden gerçekten ödümü patlattım. Ben şuradan gideceğim, orası biraz korkutucu geldi bana. Şöyle yapacağım. Agent Tata beni bekle kanka. Kardeşim. Etrafa bakmadan da kendimi alamıyorum bu arada. Buradan gidiş yok muymuş lan? Siz oraya nasıl gittiniz arkadaşlar? Aa, M'ye bastım yanlışlıkla. Gel gel. Aşağıda bir geçit varmış. Dediğim gibi çok koşarak ateş ederseniz böyle değişik değişik ateşler yapmaya başlayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun diyorum. Sayın seyirciler. Efendim canım benim. Efendimiz. Veya kapılara tekme atabiliyorsunuz bu oyunda. FBI Open'a falan şakalar yapabilirsiniz yani. Aa. Onu ne avradı? <laughs> Ölen adam bomba atmış oraya. Hayır, oyunu kaybettik, lanet olsun. Güzeldi, güzeldi. Eğlendim açıkçası. Map güzelmiş. En çok öldürme. Abi her şeyde ben varım ya. Çok iyiyim ulan. Ulan çok iyiyim be. <laughs> Ama dediğim gibi. Hop. Bir round. Oyunda çok fazla silah var. Oyunda çok fazla ekipman taşıyabiliyorsunuz. Oyunda çok fazla silah çeşitliliği var. Oynamanızı tavsiye ettiğim bir oyun mu? Evet, kesinlikle. Gerçekçi bir oyun deneyimi istiyorsanız, gerçekçi savaş, birinci şahıs bakım, yani gözden bakım, yani silahınızı sağ tarafa aldınız, yani oynanışı direkt gördünüz zaten. Silahınızın sayısını görmüyorsunuz, ne kadar bombanızın olduğunu görmüyorsunuz falan tarzında. Bu şekilde güzel oyunları arıyorsanız Insurgency Sandstorm'u kesinlikle almanızı öneriyorum. Ne kadar az da olsa sevmediğim bir noktası var. Oyun arasında bir FPS drop yiyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Benim bilgisayarımdan kaynaklanıyor sadece. Yani oyun hakkında söyleyeceğim şeyler bunlar. Gerçekçi bir oyun deneyimi istiyorsanız Insurgency Sandstorm önerimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.